Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bahçedeyim. Size yeni video çekeceğim. Küçük kızları ellerimle besliyorum. Beyefendi de pek yanaşmıyor. Yere dökülenleri yiyor. Şunun zaten eli yüzü gözükmüyor hiç. Şöyle bir poz ver kız. Bugün bunların yumurtasından gurk olan büyük tavuğun altına yumurta koyacağım. Biraz sonra onu da yerini düzelteyim. Maşallah öyle güzelliklerine bunların. Ha? Şöyle atayım buradan yiyin. Ben de seyredeyim sizi. Bunlara diğer tavuklardan ayrı yem veriyorum. Peşime yemliğe geldi girdiler. Hem seveyim şuradakini sakin sakin. İşte kaçmaz bunların ikisi. Gel. Şşt, kızlar. Biraz sonra yumurtalarını da sayayım. Kaç tane oldu bilmiyorum. Biriktirdim geldiler geleli. Tavuğun yuvasına yapayım. Bunu da beraber yatıralım. İnşallah yavruları çıkar. Nasıl bir şey olacak ben de merak ediyorum, mini mini. Şunlar zaten avuç içi kadar bir şeyler. Hani şöyle de göstereyim. Avucumu alıyorum. Avucuma sığıyorlar. Yavrular da parmak gibi bir şey olacak. Ha. Bunlar burada yemlerini yesinler. Biz gidelim. Gurkun yumurtalarını ayarlayayım. Yerini ayarlayayım. Ondan sonra beraber yatıralım. Gurk yatıracağım malzemeleri doldurduk. Ya kızım bir git ya. İşim gücüm yok, seninle oynayacağım he mi? Şşt kız.
İşi gücü oyun bunun. Ha şimdi benden utanmasa gurk yatırmaya da gelecek. He. Gel. <laughs> Bak olacağı buydu. Çok fenalaştım var ya. 2 dakika bekleyemiyorlar ha. Yemi şuraya koydum ki girip yemesinler diye. Bunlar akıllı çıktı. Gel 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 gel, dayak yeme gel. Şu gurku yattık, ondan sonra da bunlara yem vereyim ben. Çünkü çok acıktılar. Tavuk burada. Ben şöyle yerini yapayım. Zaten karton önceden koydum. Bu normalde bu tarafta yatıyor. Yumurtaları alınca altından bu tarafa geçti. Bura tamam yuvası. Şu yumurtaları da alayım. Şunlar gaz yumurtası arkadaşlar, tavuk yumurtası değil. Eski bayat bozuk yumurtaları kol olarak koyuyorum şeylere, hayvanlara.
Bunları toplayak, gurku yatırak. Hiç çok bugün. Bir de yemleyek tavukları. Burada bir tane daha yatıyor gurk tavuk. Sen de gel dışarı. Bu da ferik. Yavaş ya yavaş. Hepiniz. Atacağım, bunlar yemeyesin. Ben o zamana kadar da yumurtaları koyacağım altına. Çık kızım. Hadi. Tavuğun gurk olduğunu nasıl anlarsınız? Ha böyle attığımız zaman yerde yatar, çabuk kalkmaz. Kanatlarını görüyorsunuz açık. Bazı arkadaşlar soruyor tavuğum gurk mu diye. Kendi yerini biliyor. Gitti hemen oraya yattı. Çık biraz yemiyor, ondan sonra geri gel. Tavuğun yuva hazır. Şöylece yumurtaları koyacağım. Sayısını beraber sayalım. 3 tane Brahman'ın yumurtası var. Şu koyu renkler Brahman'ın. Şu küçüklerde ispenci yumurtası. 3 6 8 10, 12, 14, 15, 17, 19 etti. Şu yumurtayı da bilmiyorum burada gözükecek mi? Kırık bir yumurtaydı. Kağıtta yapıştırdım. Çok gözükmüyor. Eğer çıkarsa bunu da şansa koyacağım. Kırılırsa da kırılsın. Şurayı da biraz daha genişleteyim bu tarafa doğru. Daha rahat sığsın. Şu malzemelerden fazla gelen oldu. Bunu alayım. Yumurtalar gömülmesin. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 22, 23 tane yumurta yanlış saymadıysam. Şimdi tavuğu bekleyek. Tavuk gelsin. Şurayı da kapatacağım geri zaten ön tarafını. Diğerini de geri kalan bırakma yumurtalarını nasip olursa inşallah koyarım.
Kurtların ikisi de gözüktü. Yemlerini yediler. Şu sakalda yumurtlayacak mı, gurk mu olacak onu tam anlayamadım. Büyük ihtimalle yumurtaya çıkacak. Yani yumurtaya çıkacak derken yumurtlayacak, yumurtası var. Ama her an o da yatabilir yani, tehlike. Aha, geliyor tavuk. Şu bir. Bunu kovalıyor. Aslında iyi fikir. Tavukların çoğu bu tarafa yumurtluyor. Bunun yuvası bura değil. Yumurtaları böylece alayım. Ben bunu bu tarafa yatırayım. Tavuklar da çoğu zaten oraya yumurtluyor. Rahatça orada sorun çıkartmasına. Bunun önüne de şöyle komple bir tahtayı kapattım ben. Güzel olur. İşte tamam, ben yumurtaları değiştirdim. Tavuk bu tarafa geçti. Şimdi ben bunu alayım. Gel güzel kızım gel. Bismillahirrahmanirrahim. Diyek yatsın. Yumurtaları yerleştiriyor şimdi. Tek korkum ne, yumurtalar ufak ezilebilir.
Aradan şöyle bir iki saat geçtikten sonra yine bakacağım buna. Büyük ihtimalle alacak gibi gözüküyor hepsini. Şimdi yuvayla uğraşıyor düzeltmeye. Eğer fazla gelirse yumurtalardan alabilirim. 23 tane yumurta var. 20 tanesi ispenç. 3 tanesi de büyük yumurta. Ya büyük derken Brahman'ın yumurtasında. Şöyle bir bakayım. Çoğunu da toparlamış zaten. Almaya da gerek yok. Maşallah, barikallah diyek. Maşallah diyene Allah daha çok versin. İstemediği kadar gurku olsun. Ben buna biraz sonra da biraz daha saman getiririm. Şöyle yuvanın kenarlarına koysun, yapsın yuvayı. Sıcakça yatar inşallah. Akşam oldu. Sakallı hala yatıyor. Gündüz de yatıyordu. Büyük ihtimalle bu da gurk olacak. Ama biraz ürküyor. Daha yeni yeni kızışacak.
Ha, bu da hanım kızım benim. Hepsini de toplamış yumurtaların. Şöyle de sıkıştırayım yuvayı. Kenarlarını kapatıyorum ki şöyle yumurtaları dağılmasın. İnşallah bereketli güzel bir çıkım olur. Önünü de şundan kapatacağım. Kapatıyorum daha doğrusu. İnşallah ben yokken buradan çıkmaz. Günde bahçeden çektiklerim bu kadar. Bu sakalı çilli hala kapıda bekliyor. Bakayım horoza ne tepki verecek. Bilmiyorum artık, yatarsa şansa. İnşallah başka bir videoda görüşürüz arkadaşlar.